Bir de mavi kirpi. Aksot var, mavi aksot ve blobum var, o kadar. Ama hepsi beşinci seviye.
Hı.
Hiç üç, bir, üç seviye manyak var. Ya atsızın dünyasına gideceğim. Başladık Brawl Stars'ta açtık altın yolla Leon Crow. Daisy Vlogs merhaba diyor, merhaba. Selam yazmış. Selam.
Selam mal salak. Niye öyle yazıyorsun? Ne ayıp.
Goley. Anne Goley niye şey yaptın?
Ne yaptım?
Goley'i engellemişsin.
Hayır, engellemedim.
Bak Goley tarafından silindi. Silinen var.
Onu moderatör yaptım. O siliyor mesajları.
Tövbe estağfurullah. Sildim. Heh, tamam silmişsin. Ay ben bu Goley'i çok sevdim.
Onun adı Adaydı değil mi?
Evet, adayı çok sevdim ben. Aa, anne baksana.
Efendim aşkım.
Evcil hayvanın baloncuk çıkarıyor. Başladık bronzda açtık. Altın yanına Leon Chromax çıkardık. Bütün arkadaşlar atsızın dünyasına gidiyorum. Atsız. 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 Başladık Brawl Stars'a mega açtık. <laughs>
Bu videolar kimin ya?
Ben. <laughs> Arkadaşlar Dalin molası. Dalin neydi başka? Allah, Allah sıkamadım ya.
Aa, sıkma kolonya dur. P K X'te hangi takım? Kırmızı, mavi, yeşil. Mavi takım, mavi.
Ama annem laf takımını tut.
Elif Padel diyor ki kalp yapar mısın? Yani.
Arkadaşlar ben sonsuza dek mavi takımına tutacağım. Pembe takım gelse bile mavi takım. Wolf takımı yani. Wolf takımını çok seviyorum arkadaşlar ben. Wolf takımını o kadar çok seviyorum ki.
Damla Galaksi kediyi tak. Benim sanki uzaya uçan kedim. Ha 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 diyor.
Dur ben Galaxy Kedinin adını e, e, Goley'in e, uçan kedisi.
Kedisi yaz. Aynen.
Goley'in kedisi. Açılıyor. Dur Goley'in kedisi koyacağım adını.
Allah. Goley'in kedisi koyacağım.
Kerem gelmedi.
Hı. Adını kedisi yazayım mı adını? Adını mı Goley'in mi yazayım?
He.
Hangisini yazayım? Goley. Goley mi yazayım adı?
Koleyi
Tamam. Tamam. Goley'in
dur.
ke- kedi kedisi. Tamam, Goley'in kedisi yazdım. Anne, WhatsApp'tan mı kaydedeceksin?
Hı. Ya
Goley'in kedisi yazdım. Galaxy kediye. Tamam. Yağmur. Yağmur yazmışlar ya. Yağmur yazdı.
adı olsun ne olur diyor.
Hmm, tamam.
Ev turu yapabilir misin? Ay yok.
Ama yarın çekebilirim belki. Ya, odamı düzenlemem lazım.
Senin diyor panda diyor afacı.
Anne yüzümüz gözükecek. Hah.
Tamam gözükmüyor ya.
Gözükecek yani şu ekran olunca. Oda turu belki yaparım. Hani
Üf.
devam.